Modern sosyolojinin temel taşlarından biri olan Robert King Merton, orta düzey teorileriyle sosyoloji alanına çığır açıcı katkılar sağlamış bir düşünürdür. Merton, bilim sosyolojisinden bürokrasi çalışmalarına kadar pek çok alanda iz bırakan çalışmalara imza atmıştır. Merton'un en önemli katkılarından biri büyük ölçekli teorilerin aksine orta düzey teorileri savunmasıdır. Ona göre sosyoloji, Parsons gibi düşünürlerin öne sürdüğü büyük kapsayıcı teoriler yerine daha sınırlı ve test edilebilir teorilerle ilerlemeliydi. Bu yaklaşım günümüz sosyolojisinin temel araştırma prensiplerinden biri haline gelmiştir. Merton'un önemli kavramsal katkılarından biri işlev kavramının yeniden ele almasıdır. Açık ve gizli işlevler ayrımını yaparak toplumsal eylemlerin görünen ve görünmeyen sonuçlarını analiz etmiştir. Amaçlar ve araçlar teorisiyle anomi kavramına yeni bir boyut kazandırmıştır. Bu teoride toplumda başarı hedeflerine ulaşmak için meşru araçlara erişimi olmayan bireylerin yaşadığı gerilimi açıklamış ve özellikle suç sosyolojisi alanında büyük etki yaratmıştır. Bilim sosyolojisine yaptığı katkılarda da tanınır. Kudos ilkeleriyle bilimsel bilginin ortak mülkiyet olması, evrensel kriterlere göre değerlendirilmesi, tarafsızlık ve sistematik sorgulamayı savunmuştur. Ayrıca kendini gerçekleştiren kehanet kavramıyla insanların inandıkları şeylerin nasıl gerçekliğe dönüşebileceğini açıklamıştır. Bilimsel üretkenlik konusundaki çalışmaları da dikkat çekicidir. Özellikle 40-20 kuralı ile bilimsel üretimin nasıl dağıldığını açıklamış, bilim insanlarının %20'sinin tüm bilimsel üretimin %40'ını gerçekleştirdiğini ortaya koymuştur. Onun orta düzey teorilere yaptığı vurgu, araştırmaları teorik çerçeveyle birleştirme çabası ve sosyal yapıların işleyişine dair özgün analizleri, sosyoloji disiplininin gelişiminde kritik bir rol oynamıştır.